Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bedava Bitcoin veya Dogecoin kazanabileceğiniz DogeMate isimli siteyi tanıtacağım. Açıklamadaki linkten siteye kayıt olduktan sonra sizi böyle bir panel karşılıyor. Öncelikle panelin şu kısmını tanıtayım size. Burada her 6 saatte bir size bir sayı veren ve bu sayıya göre size belirli miktarda DMT veren, yani sitenin para biriminden veren bir çark var. Burada geliyorsunuz. Ben robot değilim dedikten sonra role basıyorsunuz. Hemen şurayı tamamlayalım. Role bastıktan sonra size 1 ila 100 bin arasında bir sayı veriyor. Buna göre de şey veriyor. Mesela biz rol diyelim. Kaç verecek? 88.000 verdi. 88.390 verdi. Bu kaçın arasında? 70.000 ile 89.999 arasında olduğu için 40 DMT verdi. Gördüğünüz gibi. Şurada bir de bana bonus olarak bir şey verdi gördüğünüz gibi. Bu da sitenin level sistemiyle alakalı. Hemen onu da şuradan göstereyim size. Siteye girince 0 level olarak başlıyorsunuz. 1 level olarak tam önemli değil o. Girdikten sonra eğer sitede 5 level olursanız level arttırmak için de buradan işte Games'ten veya Short Links'ten falan yaptığınızda, Offer Wall'lardan falan buralardan işlem yaptığınızda size level şey veriyor, XP veriyor. Bunlar sayesinde level atlıyorsunuz. 5 level olunca 2,5 %2,5 oranında bana Games kısmından rol yaptığımda bonus veriyor. Aynı şekilde 10 level olduğunuz zaman da short linklerden size belirli miktarda bonus veriyor. Bunlar her level atladığınızda geliyor size. Yani her 5 levelde bir geliyor sanırım. Bu bonus puanlar ne işe yarıyor derseniz, burada gördüğünüz gibi bende 175 bonus puan var. Buradan convert to DMT dediğim zaman, yani para birimine çevirim dediğim zaman buradan her 10 bonus puan 1 DMT eşit oluyor. Mesela bende 175 var. Şuraya 170 yazdığım zaman bunu 17 DMT olarak çevirdik. Gördüğünüz gibi şu an 3093 DMT var bende. Convert dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3110 DMT oldu ve bendeki 170 bonus puanı da aldı. Yani çevirdi. Bu level sistemindeki bonus olayını şuraya tıklayarak da görebilirsiniz. Şuradan şunu hemen kapatayım. Gördüğünüz gibi level 5'teyken rol bonusu veriyor. İşte level 10'dayken şu bonuslardan falan veriyor. Burada yazıyor hepsi. Level 200'e kadar bonus veriyor. Gördüğünüz rol bonus %100 falan bunları veriyor. Level atlamak için dediğim gibi buradan short links, off rolls falan bunları yapmanız gerekiyor. Mesela örnek olarak bir short links göstereyim size.
Ben bu kısma geliyoruz. Burada da yazıyor zaten. Bu short link bonusunu alabilmeniz için 10 level olmanız gerekiyor. Ben şu an 6 levelim, 7 olmak üzereyim. Buradan misal buna girdiğimiz zaman bir tane link var. Mesela bunda 8 kere, buna 8 kere girebiliyoruz. Buna bir kere girebiliyoruz. Bu anlama geliyor. 24 saatte bir girebiliyoruz. Bunu işte girip linki geç dediğimiz zaman 105 DMT verecekmiş. Hemen yapalım. Gördüğünüz gibi reklamlar geliyor. Tek yapmamız gereken şurada gördüğünüz gibi please wait diyor. Reklam çıkabiliyor böyle. Buraya gelen reklamı buradaki reklamları hiç tıklamıyorsunuz. Şuraya next butonu gelecek. Buna tıklıyorsunuz. Daha sonra sizi başka bir link sayfasına yönlendiriyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü reklam çıkıyor. Tabi ad blocker'ınızı da kapatmanız gerekiyor. Şu reklamları hemen kapatalım. Şuradan ben robot değilim basalım. Buradan hemen doğrulamamızı yapalım. Şuraya. Buradan devam edelim. Gördüğünüz gibi bir saniye sayıyor. Şimdi bu saniye sayması bitince de reklam çıkabilir. Normal bu. Şuradan tekrar get link diyeceğiz ve bize puanımızı verecek. Gördüğünüz gibi siteye gönderdi bize ve 3215 puan oldu. Ve gördüğünüz gibi completed dedi. Bu 24 saatte bir yenileniyor. Şuradan hemen offer walls'u da göstereyim size. Bunun mantığı yine diğer sitelerle aynı ama yine göstereyim. Burada da şuradaki buradan herhangi birini seçiyorsunuz ve buradaki offer'ları yapıyorsunuz. Mesela biz şunu seçelim. Tabii her birinde değişiyor. Yani o offer'lar dediğimde şöyle, yani anket dolduruyorsun, işte mobil uygulama indir, video izle falan, bunun gibi şeyler. Buradan complete dediğinizde mesela şunu yaptığınız zaman 300 DMT falan veriyor. Şimdi bunlar uzun sürdüğü için tabi video varsa izleyebiliriz. Yokmuş. Yani bunlar uzun sürdüğü için şimdi göstermiyor. Tabi bunları yaparsınız. Yaptıktan sonra şuradan hold balance'ye geliyor. Buradan işte sonra buna çevirebiliyorsunuz şuradan falan. Hemen kazandığınız paraları nasıl çekeceğinize gelelim. Burada zaten kısa yol olarak gösteriyorum. Şuraya da basabilirsiniz. Buradan withdraw'a da basabilirsiniz. Burada kaç bu DMT'nizin sizin hesabınızdaki DMT sayısını kaç Dogecoin'e eşit olduğunu gösteriyor. Ama sadece Dogecoin olarak değil. Buradan Bitcoin, Ethereum, işte Dogecoin ve dolar olarak çekebiliyorsunuz. Tabi yeterli miktara gelmemiş henüz benimki.
Buradan belirli çekim miktarları var. Mesela Dogecoin'e basalım. Biraz diyelim. Bu arada bu wallet olayını da şuradan hemen tekrar göstereyim. Şuraya gidelim. Şuradan configure deyip hemen buradan şeylere girmeniz gerekiyor. Bitcoin, işte Dogecoin, Ethereum cüzdanlarınızı yazmanız gerekiyor. Eğer böyle Bitcoin, işte Ethereum cüzdanınız yoksa Bitay üzerinden alabilirsiniz. Hemen Bitay'ı da göstereyim. Bir Türk borsa sitesi Bitay. Buraya açıklamada verdiğim linkten kayıt olduktan sonra giriş yapıyoruz. Buradan varlıklarım kısmına geliyoruz. Buradan atıyorum ben mesela Bitcoin şeyini alacağım diyelim. Buraya buradaki Bitcoin yerini dolduracağım. Buraya geliyoruz. Bir Bitcoin yatıra veya Ethereum yapacaksınız. Ethereum yatıra falan basıyoruz. Burada bize bir adres veriyor. Bunu kopyala diyoruz. Buraya gelip yapıştırıyoruz. Update diyoruz. Ve gördüğünüz gibi yaptı. Ondan sonra buradan withdraw kısmına gelip Bitcoin'i çektiğiniz zaman o adrese gönderiyor. Ve 5 gün, 5 iş günü içerisinde yapıyorlar bunu. Mesela Dogecoin tekrar withdraw diyelim. Buradan şu altta minimum ne kadar çekeceğiniz yazıyor zaten her şey için. Mesela 500 Doge çekebiliyormuşuz minimum. 1 veya 2 Doge'de ücret alıyormuş. Yani 500 Doge çektiyseniz 499 Dogecoin olarak falan gidiyor size. Mesela Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de ne alıyormuş? Siz de girip bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de de 0.001 Bitcoin olarak çekebiliyoruz en az. Şu an benim daha çok var çekmeme. Ben zaten yeni kayıt oldum. Siz de kayıt olup hemen hızlıca gelişebilirsiniz. Sitenin linki açıklamada. Kayıt olup bir önce gelişmeye başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi level atlama olayı da çok kolay. Hemen videonun başında 6 leveldim, 7 level olmuş. Yani bu siteden yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok kolay kasabiliyorsunuz. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bu tür videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler ve iyi kazançlar diliyorum.